Çeksem gelmiyor. İyi düşünmeliyim. İyi. Ne yaptım biliyor musun? Şu üçgenin aynısını şuraya çizdim. Yani bura çizgisi buradan oldu, çizgi oldu. Aynısını buraya taşıdım. Ve şuraya A dedim, A dedim, A dedim. Buraya şuraya B dedim. Normalde şura doksan olduğu için iki artı B nedir? doksan. O zaman burada doksan olması için şuraya A artı B gelir mi? Evet. O zaman şununla şunu oldu arkadaşlar. İkizkenar geldi. on üç ise şuraya kaç gelecektir? on üç gelecektir. O zaman x'imiz sekiz olacaktır.